All the people tonight, put your hands in the sky. Come on, boy, come and get in the rhythm. Music will take you high. One more feeling about you, I love you, don't know why. Everybody come and get in the rhythm. Music will take you high.
Sayın seyirciler, sektöründe Başaranlar Programı ekibi olarak şu anda Ankara sitelerde çok çok özel bir lezzet durağında meşhur Konyalı Kebap Haydar Usta'dayız. Yanımızda firmanın kurucusu sevgili Haydar Usta bulunuyor. Efendim, öncelikle program konuğumuz olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Hoş geldin Belva Hanım.
Hoş bulduk Haydar Bey. Meşhur Konyalı Kebap gerçekten Ankara'da çok sevilen bir lezzet durağı. Kaç yıldır hizmet veriyorsunuz Ankaralılara?
Tam otuz beş sene oldu.
Maşallah.
Evet. Aşağı yukarı otuz beşin bir fiil çalıştık.
Şubeleriniz var mı Haydar Bey?
Var, üç tane yerimiz var.
Siz bir aile şirketisiniz, aynı zamanda oğullarınızla birlikte çalışıyorsunuz.
Beraber çalışıyoruz. İşte beraber hep iş yapıyorlar. Aynı iş yapıyorlar. Öğretmen beş oğlum var. Beşini de kebapçı yaptım. Ankaralılara hediye ediyorum.
İyi ki de hediye ettiniz. Böyle bir mekanı Ankaralıların hizmetine sundunuz Haydar Bey. Peki şubeleriniz nerede Ankara'da?
Birisi İstanbul yolunda, birisi Çay yolunda, birisi de Gölbaşı'nda. Birisi de burası. Dört tane oluyor bunlar beraber.
Haydar Bey, meşhur Konyalı kebap Ankara'da gerçekten çok seviliyor. Neden bu kadar çok seviliyorsunuz? Bu lezzetin sırrı nedir? Ben bunu çok merak ediyorum.
İlk peşin işini seveceksin. İşini sevmezsen olmaz değil mi? İşi seveceksin. Temizlik yapacaksın, iyi yapacaksın. Zamanında kalkacaksın, saatinde geleceksin. Saatini geçirmeyeceksin, geç kalmayacaksın. Gece saat üç dörtte başlarız biz pişirmeye kebabı. altı yedi saat emek veririz. Ve dinlenmesi lazım bu kebabın. Dinlendiği vakit daha güzel lokumlaşır. Lokum gibi olur.
Efendim, tandır kebabını kaçta pişirmeye başlıyorsunuz sabah?
Mesela e, işin durumuna göre üçte, dörtte, beşte o aralar geliriz. Mutlaka gelmemiz gerek.
Sevdiğinizi anlıyorum.
Çocuklarımız ufaktı o zaman. Kendim yapardım, kendim bozardım, kendim getirirdim. Hep kendim elimle yapardım ben. Elimle de satardım.
Haydar Bey, tandır kebabını sabah çok erken saatlerden itibaren pişirmeye başlıyorsunuz. Peki kaç gibi servise hazır hale geliyor?
Saat on ikide başlarız, saat üçte bitirirdim. Kebap satı, yani biter de kalmazdı. Ben de kebap yok derdim. Tabii çocuklar yetişince haliyle yardımcı oluyorlar. Daha fazla yapıyoruz. Şimdi akşam yedi buçuğa kadar verebiliyoruz. İmkan var yani.
Peki öğle servisinde mi daha yoğunsunuz, akşam servisinde?
Valla saat on ikide başlar, üçe kadar devam müşteri gelir de tabii akşama kadar parça parça geliyorlar.
Kaçta kapatıyorsunuz akşam?
Akşam yedi buçukta kapatıyoruz yaz günü.
Efendim meşhur Konyalı kebaba kimler geliyor? Şu anda sitelerde merkez şubenizde bulunuyoruz.
Valla benim yüzde doksan dışarıdan gelir.
Efendim meşhur Konyalı kebabın nefis tandır kebabı hakkında bakalım müşteriler ne düşünüyor? Efendim afiyet olsun, sizi tanıyalım.
Çok teşekkür ederim. Elvan Ekicioğlu, Kırşehirliyim. Sosyal güvenlik uzmanıyım. Haydar Usta'nın burada e, tandır kebabı yemekten gerçekten çok mutlu oluyorum.
Efendim meşhur Konyalı kebabın nefis tandır kebabının tadına bakmamanın büyük bir kayıp olduğunu düşünüyorum. Siz sektörde gerçekten duayen bir isimsiniz. Aynı zamanda işin ustasısınız. Mutfağa giriyor musunuz şu anda Haydar Usta?
Efendim ben şöyle bir durum var. Bizim kendi çiftliğimiz var. Haliyle ben dışarıdan e, Karaman tipi koyun alırım. O şekilde kuzuyken kendimiz yetiştiriyoruz.
Efendim sizin tandır kebabınızın bu kadar lezzetli olmasının birinci sebebi işinizi severek yapmanız. Bunu söylediniz ama aynı zamanda kendi yetiştirdiğiniz hayvanların etlerini kullanıyorsunuz. Bizzat işletmede biraz bahseder misiniz?
Bahsederim. Ee, bizim aşağı yukarı yirmi dönüm bir çiftliğimiz var. Kendimiz aşağı yukarı beş dönümü kapalı alan. Mini farfam var. Kendim yapıyorum yemeği. beş yüz, işte beş yüz kilonun içine iki yüz elli kilo arpa, elli kilo mısır, seksen kilo Adana küspesi, yüz on kilo kepek, beş kilo mermer tozu, üç buçuk kilo tuz, iki kilo vitamin. Antipares, balya samanı yediriyoruz, yonca samanı.
Özel besliyorsunuz hayvanlarınızı.
Söz, e, e, tabii ki fazla yağlanmasın diye Adana küspesini aradan kaldırdım. E, yonca saman yedirdim, yüz on sekiz kalori var.
Gerçekten çok titiz davranıyorsunuz. Bravo.
O şekilde haliyle yağ olur etlerde, anlatabildim mi? Müşteriye sunabiliyoruz.
Sayın seyirciler, meşhur Konyalı kebabın etleri işte bu çiftlikte yetişen hayvanlardan geliyor. Çiftliği bize kim anlatacak? Haydar Bey'in oğlu Necip Bey anlatacak. Necip Bey, çiftliğiniz gerçekten muhteşem. Bayıldım.
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle hoş geldiniz Belma Hanım.
Hoş bulduk, teşekkürler. Biraz çiftlikten bahseder misiniz?
Ee, çiftliğimiz yirmi dönüm arazi üzerine kurulmuş. Ee, beş tane ahır olmak üzere bin tane, iki bin tane civarında koyun kapasiteli yerimiz mevcuttur. Bu koyun kapasiteli yerlerimizde e, on çeşit yem katıyoruz. Babam da size bahsetmiş olduğu gibi.
Evet, kesinlikle.
A'dan Z'ye kadar bütün her şey doğal besi halinde yapıyoruz ve etlerimizi buradan temin ediyoruz.
Şimdi eskiden elle veriyorduk. Arap ülkesinde mi yaşıyoruz? Nerede yaşıyorsun falan filan. Hep elde kıyas veriyorduk falan filan. Dedim, langur lungur dedi. Hep rahatsız oldum yani. En son zamanlarda on sene falan oldu. Dedim çatalı verdi, demiri değişti, biz de değişelim dedim.
Çok güzel. <laughs> Gerçekten çok hoş sohbet bir kişiliğiniz var. Peki tandır kebabının yanında neler var? Turşu görüyorum.
Biliyorsun soğan, turşu, e, biber, e, aşanton olarak veriyoruz. En güzel özelliği bu zaten.
Sizin aynı zamanda müşterilerinize ikram ettiğiniz nefis tatlılarınız var. Onları da sizin ağzınızdan bir dinleyelim.
Tabii ayva tatlısı, ekmek kadar bir e, kabak tatlısı var.
Ayranınız özel sanırım.
Ayran Konya'dan gelir yoğurdu. Bu e, torba yoğurdu haliyle. Çok güzel bir yoğurt, yağlı yoğurt.
Konya'dan geliyor yoğurt.
Evet, Konya'dan geliyor. Hatta e, ekmeği dahi bir, istesem Konya'dan getireceğim.
Evet, ekmeğiniz çok özel Haydar Usta. Ne ekmeğidir o?
Bu ekmek e, esas buğday ekmeği. Buğday ekmeği çok güzel.
Tandır kebabıyla buğday ekmeği daha mı güzel gidiyor?
Güzel olur, hafif oluyor. Yani yiğite, yaşlı falan filan ama esas pideyle verilmesi lazım da esas pideci yok burada yani. Tam istediğim pideyi çıkaramıyorlar. Yani o biraz daha yumuşak olması gerekir esasında. O kepekli unla karışması gerekir. Bunu da yapan yok. Biz de onu başaramıyoruz. Başarırız da başaramıyoruz.
Tandır kebabından vakit kalmıyor. Eminim ki başarırsınız.
İşimiz ağır, ağır, çok ağır. Her gün sabahleyin kalkacaksın erkenden. Geleceksin, çalışacaksın. Ateşin altında devamlı emek vermek suretiyle. Bu dört yüz beş yüz defa elden geçer. Bu ete öyle kolayla pişmez. Yani çevirmek suretiyle pişer.
Efendim merak ediyorum, günde kaç kilo et pişiriyorsunuz? Meşhur Konyalı kebapta toplam dört şubede.
Günde yani şu, şu vaziyette yüz elli iki yüz kilo et pişer ama e, mesela bunu fazla yaptığın vakitte de rahatsız olursun yani yapamazsın.
Hepsi bitiyor mu peki bu etlerin?
Biter kalmaz. Ertesi güne kaldın fire ver yani. Yani bir gün bitmesi lazım gerekir esasında. Yani fire verse de müşterinin bize hitap edebiliyorsun. Ne güzel mutlu oluyoruz biz.
Haydar Usta, ben merak ediyorum. Her gün tandır kebabı yer misiniz?
Vallahi biz kabak fasulyeyi bulabilsek ne mutlu bize.
Efendim kesinlikle bu özel lezzetin sırrını siz biliyorsunuz. Bu işin duayeni sizsiniz. Haydar Usta, meşhur tandır kebabının piştiği fırınlardan biraz bahseder misiniz? Nedir bu fırınların özelliği?
Şimdi efendim bu fırınları e, kubbesine ona göre yapılması gerekiyor. Onun ustası Konya'da var. Hali kubbesi dar olursa isi içeriye verir. Leğenin üstüne verir. Bakır leğenlerde piştiği için tamam devam surette iş yapmaması lazım. İş yaptığı zamanlar ete siner.
Bu fırınları ustasına mı yaptırmak gerekiyor?
Tabii ustası onun ayrı. Konya'da bu çocuklar var, bilirler. Ona göre yaparlar. Hatta ve hatta bunun alt tarafını o ateş tuğlasından yaptığı vakit o, olmaz da o bizim sille taşı var. Ondan yaptırdık. Bizim o çok güzel. Kendi kendine cam gibi yanar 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 böyle cam gibi olur. Alttan kaynatmıyor. Eğer alttan kaynatmazsa kebap olmaz.
Gerçekten göründüğü kadar basit bir iş değil. Çok fazla detay var dikkat edilmesi gereken.
Mesela onun altında tuzu var. Ona göre e, demirden kafes yaptık. Ona göre çökmeyecek falan filan bir sürü işleri var. Onları öğrendik. Yaptıra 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 hep öğrendik.
Efendim bu işe ömrünüzü verdiniz değil mi?
Ömrüm geçti yani.
Haydar Ustacığım, son olarak şunu sormak istiyorum. Başka şubeler açmayı düşünüyor musunuz?
Yok, ben istemiyorum. Yorul.
Yetişemiyoruz diyorsunuz.
Yetişilmez. Zor işmiş, emekli iş.
Nadide bir iş bu iş. Öyle göründüğü gibi değil. Görendi ki şu kadar para kazanıyor, şöyle şöyle der de. Evet, üç beş kuruş para kazanıyoruz ama Allah çok şükür. Yani bu emek canlanıyor, can, canımız gidiyor. İşte hep emek, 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 emek. Her gün aynı. Yemek ama yemek kolay. Yapıyorsun, yemek kolay değil mi? Çok zorluklar çekiyoruz. Hayırlısı olsun, iyi olur inşallah.
Haydar Ustacığım, umarım daha uzun yıllar Ankaralılara bu meşhur nefis tandır kebabını yaparsınız. Ankaralılar bu lezzetten yoksun kalmazlar.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim Belma Hanım. Çocuklara miras bıraktım dedim. Ve hakikaten miras kapıdan koyup gideceğiz.
Efendim bundan daha güzel bir miras olamaz diye düşünüyorum. Allah size uzun ömürler versin. Oğullarınızın başından eksik etmesin. Çok güzel bir sohbetti. Ben çok keyif aldım. Burada olmaktan çok mutlu olduk. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun, ben de teşekkür ederim. Allah hayırlısını versin her şeyin. Bu kadar. <laughs>